Değerli izleyenlerimiz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Şok Marketleri'nin on üç on dokuz Eylül fırsatlarını inceleyeceğiz. Yine çok güzel indirimlerimiz var. Ee, videoya başlamadan önce videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Hadi başlayalım. Evet, ilk ürünlerimiz Pınar Beyaz Peynir, e, yirmi dokuz doksan ve Pınar Labne Peynir yirmi dokuz yetmiş beş. Sek Labne yirmi beş doksan beş, Ozmo Popsi altı buçuk lira. Seyidoğlu ce-, cevizli helva yirmi dokuz doksan, Tat ketçap acılı ketçap yirmi dokuz, yirmi dört doksan. Nescafe var klasik paket kırk dört buçuk lira. E, çocuklar için çeşitli Ozmo çikolatalar mevcut. beş doksan beşten başlayıp on üç buçuğa kadar çıkabiliyor. Dankek, e, lokmalık keklerimiz var on beş doksan. Eti Lifalif kırmızı meyveli kuru yemişli üçlü bar adet fiyatı yirmi dört doksan. Fındıklı kare çikolata Ülker'in on dört buçuk lira. Eti susamlı çubuk dokuz doksan lira. Eti pay kek şekli şahane fiyatı yirmi dört, yirmi yedi doksan. Eti Brownie Gold çikolatalı ve vişneli seçeneği mevcut kırk dört buçuk lira. Eti Brownie pasta fiyatı yirmi yedi doksan. Eti Top Kek çilekli ve portakallı seçeneği mevcut üç yirmi beş. Eti Crux Chili Lime altı buçuk lira. Eti Benimo üçlü fiyatı yirmi dört doksan. Eti A B C bisküvi fiyatı dokuz doksan. Eti Gong, e, değişik çeşit, çeşitleri mevcut. Acılı olsun, baharatlı olsun. Fiyatı on dört doksan. Coca-Cola kırk dört doksan beş. Nescafe Express on dokuz doksan beş. Vivit ılık Ağda fiyatı yirmi dokuz buçuk. Neutrogena sivilce temizleyici jel fiyatı kırk altı elli beş. Yine Neutrogena markasının yüz temizleme köpüğü fiyatı kırk altı elli beş. Orchid günlük pet fiyatı elli beş lira. Neutrogena bakım kremi fiyatı kırk iki altmış. Elidor saç bakım yağı avokado üzüm seçeneği altmış dokuz doksan. Elidor saç güzelleştirici krem altmış doksan. E, Sleepy markasının çocuk bezi gayet güzel bir indirimde yüz yetmiş lira. Sleepy yüzey temizlik havlusu yetmiş dokuz doksan ve Solo Çe-, Çek Al mendil on üç doksan. Asperox sarı güç mavi güç adet fiyatı kırk bir buçuk lira. Yumoş Ekstra, e, tekli seçeneği sanırsam altmış dokuz doksan.
Asperox markasının yine, e, temizleyicileri fiyatı kırk dokuz doksan. Finish Quantum bulaşık makinesi tableti iki yüz doksan dokuz doksan. Mintex fırın, ocak, mangal, aspiratör temizleyici yirmi üç doksan. Mintex köpük çamaşır suyu mutfak banyo fiyatı yirmi yedi buçuk lira. Ace ultra yoğun çamaşır suyu fiyatı seksen dört doksan. Kapaksız kavanozumuz var sekiz buçuk, e, bin cc, diğeri de altı yüz altmış cc, onun da fiyatı yedi buçuk lira. Kırmızı biber kapya kilogramı on dokuz doksan. Domates Rio tarla yedi buçuk. Singer True Blast buhar kazanlı ütü fiyatı iki bin dört yüz doksan dokuz lira. Singer Mini el tipi buharlı düzleştirici fiyatı sekiz yüz lira. Lexus sakal şekillendirme cihazı fiyatı üç yüz lira. Burun kılı alma cihazı fiyatı otuz dokuz doksan beş. Kurutmalık fiyatı iki yüz kırk lira. Pastel renk ütü masası fiyatı dört yüz lira. Slim Mablen askı dokuzu adet fiyatı otuz dokuz doksan beş. Bulaşık altlığı fiyatı yetmiş lira. Kaymaz raf örtüsü fiyatı doksan lira. Tel başlı fırça adet fiyatı yirmi lira. Silgeç Super Bright Spray Mop fiyatı iki yüz lira. Triton Mop Set, e, temizlik seti dört yüz lira. Emboss banyo paspas seti fiyatı iki yüz on beş lira. Silgeç üç yüz altmış Smart Spin Mop on üç litre hacme sahip temizlik bir seti, e, yüz seksen lira. Çok amaçlı kutularımız var burada. Büyük olan doksan dokuz doksan beş, küçük olan seksen dokuz doksan beş. <clears throat> Yine aynı şekilde kutularımız mevcut. Bunların da fiyatı bu şekilde. Burada şeffaf buzdolabı organizatörü var. Fi-, adet fiyatı altmış lira. Clear yumurtalık on dörtlü seçeneğiyle yetmiş lira. Retro sepet on litre hacme sahip olan elli lira, beş litre hacme sahip olan otuz beş doksan beş. Evet, videomuz bu kadardı. Daha çok fırsattan anında haberdar olmak için lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayınız. İyi günler dilerim.